Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız bizler de çok iyiyiz canlarım. Bugün çok mutluyum. Misafirli bir gün daha bana. Arkadaşım gelecek canlarım bugün çaya. Çay saati gibi bir şey hazırlıyorum. Şimdi ne yapacağım? Önce size onu bir anlatayım. Misafirim için güzel bir mercimek köftesi yapacağım. Mercimeğimi çıkarttım. Ondan sonra güzel bir poğaça yapacağım. Mayalı bir poğaça. Ondan sonra da ıslak kek yapmayı düşünüyorum, eğer kararımı değiştirmezsem. Öncelikle canlar mercimeğimi düdüklüye koyayım ki bir an önce haşlansın. Anca şey yapar, daha yoğrulacak ya. Misafirim gelmeden hazır olsun istiyorum. Şöyle. Bir. 2 bardak mercimek koydum canlarım. Üstüne de 4 bardak su koyacağım. Şunları kaldırayım da bunları birazdan kullanacağız. Şöyle. Şu zaten 400 milim, 420, 400 milim. Bu 2 bardak sayılıyor şimdi. Ben üzerine biraz daha koyacağım. 400 daha koyuyorum. 400 milim daha. 420. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama. Düdüklüde pişmesi daha iyi oluyor canlarım. Daha çabuk oluyor. Hepinize tavsiye ederim düdüklüde pişirmenizi. Bunun içinde daha kıvamlı bir şekilde pişiyor ve mercimek köfteniz hemen 5 dakika içinde oluyor yani. Çıkarıp yoğurduğunuzdan hemen oluyor. Ne yapmayı unuttuk canlarım? Bu mercimeği yıkamayı unuttuk. Niye unuttuk bu mercimeği yıkamayı? Karıştırınca şöyle görüyorsunuz üstüne çıktı. Hemen bir süzeyim şöyle. Tekrar şurada üstüne su eklerim. Vallahi telaşlarımı biliyorsunuz canlarım. Telaşlı olduğum hep böyle oluyorum ben. Yine üstüne aynı şekilde suyumu ekliyorum. 1, 2. Tamamdır. Mercimeğimiz de yıkanmış oldu. Canlarım zaten mercimek köftesini yapacağınız mercimeğin çok yıkanmaması gerekiyor. Nişastalı ya, o nişastaların birbirini tutması lazım. Çok yıkadığınız zaman o nişastalar gidiyor. Ondan sonra mercimek köftesinin birleşmesi çok fazla zorlaşıyor. Onun üstünü ne yapmışım? Ben şunun tepesini ben şuraya çıkartmışım. Şöyle. Şimdi mercimeğimizi koyduk. Onun üstüne birazdan bulgur dökeceğiz. Şimdi ben poğaçama başlayacağım canlarım. Şöyle kameramı buraya doğru çevireyim. Nasıl yoğurdum, nasıl yaptım sizlere göstereyim. Belki tarif isteyen olur. Poğaçam gerçekten çok lezzetli olur. Hepinize tavsiye ediyorum. O zaman ben hemen kameramı çevireyim. Şöyle.
Tripodum biliyorsunuz kırık ve bozuk. Ancak ayarlanabiliyor. Malzemelerimi önceden hazırlamadım canlarım. Şimdi şöyle sizlerle beraber yapacağız. Önce ne yapıyorum? Önce şurada bir su bardağı, 1,5 su bardağı süt, yarım su bardağı suyum var. Bunu cezvede ısıttım. Çok sıcak değil, ılıttım sadece. 1,5 su bardağı süt, bir yarım su bardağı da suyum var. Şöyle bir paket şu mayadan, ismini söylemek istemiyorum çünkü sonra sıkıntı çıkıyor kanalımda. Yani marka verdiğimiz için. Şöyle mayanın ismini görmüşsünüzdür. Bu mayayı kullanıyorum her zaman. Bakayım görünüyor mu? Şöyle göstereyim. Bu her zaman bunu kullanıyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle bir dökümlükler var ya, instantlar. Bir tane şimdi bunu bunun içine döküyorum. Ondan sonra şuradan şekerimi ekleyeceğim canlarım. Şekerimi de 1, 2, 3, 4 tane koyalım. Çok şekerli oluyor biraz fazla koyduğumuz zaman. 4 tane yeterli. Şöyle yarım yemek kaşığı, yani bir tatlı kaşığı da tuz. Şimdi bu yemek kaşığıyla ölçüyorum ben ama sizler tatlı kaşığıyla ölçün. Şimdi ne koyduk tekrarlayayım ben size. 1,5 su bardağı süt, yarım su bardağı su, ondan sonra bir paket kuru maya, instant kuru maya, ondan sonra yarım yok 4 yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuz koyduk. Bir tane de yumurtanın sarısını koyacağım canlarım. Şöyle sıvı yağımı da dökeyim, bir an önce yoğurayım. Bir su bardağı da şundan 200 milimlik bardaklarla sıvı yağ. Ondan sonra şöyle yumurtanın beyazını onun içine, sarısını da buraya alıyoruz. Sarısını da üzerine süreceğiz. Unumuzu da ölçülü koyacağız canlarım. Şöyle. Unumuz da 5,5 bardak olacak. Yani en fazla 5,5 bardak. 5 bardak da olabilir. Gayet böyle cıvık bir kıvamı olacak canlarım. Şöyle bir. Yusufcuğum yok. Nerede diye hiç soranlarınız da yok canlarım. Yusuf'un sesi yok, görüyorsunuz. Yusuf bugün abimlerde. Akşam durmadı. Onlarla beraber gitti. Ben de orada kalacağım diye. Akşam abimler vardı. Dün video atmıştım biliyorsunuzdur. Ben de onlarla beraber gideceğim dedi. Durmadı gitti. Daha hala da ses soluk gelmedi. Aradım açmadılar da. Aman dedim herhalde uyuyorlar. Uyusunlar. Yusuf vallahi yok. Bugün biraz işlerim vardı. Çarşıda Yusuf yokken onları da hallettim geldim. 2, 3 mü döktük, 4 mü döktük? 3 döktük değil mi? 3.
Şu da 4. Beşinciyi de bardağa koyacağım. Yavaş yavaş ekleyeceğim. 5 ile 5,5. Mercimeğimi görüyorsunuz haşlanıyor. Bugün güzel bir tarifli bir gün olacak canlarım. Elime bir eldiven takıp öyle mi yoğursam acaba diye düşünüyorum ama neyse. Şöyle. Hamurumuzun kıvamını az sonra göstereceğim canlarım sizlere. Şöyle çırpıcı gibi elimin içinde karıştırıyorum. Hamuru yani çok yıpratmadan yoğurmak lazım. Çok sıkmadan. Şöyle içinde ezdiriyorum canlarım. Hamur kalmasın, bütün kalmasın diye. Bu poğaça tarifini kesinlikle hepinize tavsiye ederim. Ben her zaman bundan yapıyorum ve yiyenler gerçekten bayılıyor. Hep tarifini istiyorlar. Eğer ki bugün kötü olursa onu da söyleyeceğim tabii ki. Hani bazen undan sıkıntı çıkıyor ya. Undan dolayı sıkıntı çıkıyor bazen. Bazen işte mayadan dolayı maya bozuk çıkıyor. Ondan dolayı sıkıntı çıkıyor. Yani ne olursa olsun ben size sonucu gösteririm yani. Vallahi kolum yoruldu canlarım. Hemen 5 dakikada. Şöyle yapıyorum ki içindeki topaklanmalar ezilsin. Görüyorsunuz hamurumuzun yumuşaklığını. Şöyle hamurumuzu yoğuralım. Yok, un kokmadı ama niye böyle oldu bilmiyorum. Vallahi ben nerede yoğuruyorum hamuru? Siz neredesiniz canlarım? Şöyle. Ben hamurumu yoğurdum canlarım. Şöyle görüyorsunuz. Gayet yumuşak bir hamur oldu şöyle. Ununu ekleye ekleye yoğurdum. Güzelce 5,5 bardak un gitti. İsterseniz 5 bardak da koyabilirsiniz. Eğer 5 bardak koyabilirseniz daha iyi. Yani elinizle toplarken yağ ile toplarsanız poğaçanız daha yumuşak olur. Ben bugün biraz fazla un koydum. Onun farkındayım. Bir yarım bardak fazladan koydum. O da biraz hafiften şey yaptı ama normal bir şey. Şöyle canlarım. Streçle kapatıyorum ağzını. Hem kapağını kapatacağım hem streçle kapatacağım. Böyle daha çabuk mayalanıyor. Şimdi bir saat sonra bunun mayası gelmiş olur.
Şundan biraz daha. Canlarım, hepinize tekrardan merhaba. Şu an saat akşam 7 gibi falan, bu videomu yetiştirmeye çalışacağım inşallah sizler için. Gündüz videomun devamını çekemedim canlarım. En son poğaçanın hamurunu yoğururken kaldık. Bunu falan yaparken çekemedim. Bitmiş halini şöyle sizlere göstereyim. Görüyorsunuz. O kadar güzel olmuş ki içi böyle çok güzel. Şöyle ayırabilirsem. Şöyle içini görüyorsunuz canlarım. Tel tel ayrılıyor. Yumuşacık bir poğaça olmuş. Bu kadar kaldı sadece. Yedik. Hem gündüz yedik hem akşam eşimle beraber yedik. Şöyle güzel bir mercimek köftesi yaptım. Sizlerle beraber 2 su bardağı pirinç yok mercimeği düdüklüde koyup pişirdik. 2 su bardağı su, 4 su bardağı da 2 su bardağı mercimek, 4 su bardağı da su. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar, biraz karışıyor. Şöyle bir de ıslak kek yaptım canlarım. Bu çok güzel oluyor. Hepinize kesinlikle tavsiye ederim. Bir gün bunun tarifini detaylı bir şekilde çekeceğim inşallah. Bunu da yaptım sizlerden sonra. Arkadaşım geldi, güzel bir vakit geçirdik. Yedik, içtik. Sonra kahve yaptık, içtik. Ondan sonra da arkadaşım gitti. Saat 4 gibi falan gitti o hemen. Ondan sonra da şimdi bunu kendimiz için hazırladım. Eşimle beraber yiyelim diye. Akşam yemeği yapmadım bugün. Akşam yemeği yemedik. Onun için böyle çay saati gibi. Şöyle çayımı da demledim. Şuralar biraz dağınık canlarım, kusuruma bakmayın. Daha toplayamadım. Biraz önce işte şöyle görüyorsunuz toplandı. Oraya biraz yıkandı. Şöyle çorba falan pişti. Onların malzemeleri duruyor. Şurada sütlaç falan pişiyor canlarım. Çorba pişiyor. Öyle işte. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi arkadaşım geldi gitti. Çok güzel vakitler geçirdik. Çok iyiydi. Vallahi bir de şunun tarifini vereyim isterseniz canlarım. Bunun keki için 3 su yine benim hatlar karıştı. Şimdi bunun keki için 3 tane yumurta, 1 su bardağı şekerle beraber güzelce çırptım. İçine 1 su bardağı sıvı yağ koydum. Ondan sonra 1 su bardağı süt koydum. Onları da çırptım. 2 paket kabartma tozu koydum. 1 paket vanilya. Ondan sonra da 1 su bardağı kadar da un koydum. Biraz daha fazla koydum. 1 su bardağından bir kaşık falan fazla. Kekini öylelikle pişirdim. Bir de kakao koydum canlarım. 2 yemek kaşığı dolusu. Kekini öylelikle pişirdim. Üzerine sosu içinde 1,5 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı şeker, kakao, ondan sonra onu da koydum. Bu da sosunu öyle pişirip üzerine döktüm. Bu da öyle.
Bunun için de mercimeği haşlarken görmüştünüz zaten canlarım. Mercimeğin üstüne bir su bardağı da ince bulgur yani düğü koydum. Ondan sonra da soğan kavurdum. Salça soğan kavurdum. Sonra üzerine baharat attım. Bunun tarifi de öyle. Şunu biliyorsunuz zaten. Onu çektim sizler için. Çayım falan demlendi canlarım. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi sütlacı falan tabaklara böleceğim. Eşimle akşam saati yapalım dedik. Şimdi sütlacımın şekerini atacağım canlarım. Çorbam da pişti. Şimdi onların altını kapatacağım. Videomun devamını çekmediğim için şimdi çekiyorum yani. Kapanışımı yapayım o zaman canlarım. Ya da bir dakika sütlaçı boşaltayım, daha sonra yapalım kapanışımızı. Canlarım şöyle sütlaçlarım da pişti. Böyle kaselere böldüm. Şu saklama kaplarına böldüm. Bunları kapaklarını kapatacağım. Şu dökülen yerlerini falan temizleyeceğim. Vallahi bura biraz dağınık canlarım. Şu etraf falan şöyle görüyorsunuz. Normalde dağınıklıktan hiç hoşlanmam. Hep toplanıp yıkanacak. Onu da birazdan çay saatimizi yapalım. Çayımızı evimize götürdük. Ondan sonra inşallah yapacağız. O zaman canlarım kanalımın kapanışını yapalım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.